Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Sabahattin Zaim Üniversitesi İlim Yayma Vakfı tarafından kurulan bir vakıf üniversitesidir. Bu üniversitede 3 dilde eğitim yapılmaktadır. Türkçe, İngilizce, Arapça eğitim yapılmaktadır. Fakültelerimizden birisi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesidir. Bu fakültenin 4 bölümünden birisi de İslam Ekonomisi ve Finansı bölümüdür. İslam Ekonomisi ve Finansı bölümü hem cari iktisadi konuları, ekonomik konuları öğrencilerine öğretiyor, hem de buna ilaveten bu konuda İslam'ın ekonomik düzeni nasıldır ve İslam ekonomisi çağımızın sorunlarına nasıl farklı çözümler öğretiyor, onu da öğretmektedirler. Dolayısıyla bizim bölümü tercih eden öğrencilerimiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinin öğrencilerinin sahip olduğu bütün haklara sahip oldukları gibi aynı zamanda İslam ekonomisi ve finansı alanında da bilgi sahibi olmaktadırlar. Onun için bizim bölümü tercih eden öğrencilerimizin iş bulma alanı oldukça geniştir. Bildiğiniz gibi son yıllarda bütün dünyada küresel düzeyde İslam ekonomisi ve finansı dünya gündemine gelmiştir. Bu konuda araştırmalar yapıldığı gibi bankalar kurulmakta, katılım bankaları, faizsiz bankalar kurulmakta, ortaklık mantığına dayalı olarak küresel düzeyde şirketler kurulmaktadır. Dolayısıyla bu bölümü tercih eden ve bu bölümde başarıyla mezun olan öğrencilerimizin iş alanı oldukça geniştir. Hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde. Aynı zamanda biz öğrencilerimize dillerini geliştirme konusunda da yardımcı oluyoruz. Bizim İslam Ekonomisi ve Finansı hem İngilizce hem de Türkçe eğitim yapmaktadır. Başka bir İslami İlimler Fakültesinde de bu alanda yüksek lisans yapan Arapça bölümü ve departmanı vardır. Bu nedenle bizim bu bölümü tercih eden öğrencilerimiz İki dili, Arapça, İngilizce, hatta Osmanlıca dilini de öğrenme imkanlarına sahiptir. Bu konuda üniversitemizin desteği vardır. Başarılı öğrencilerimize burs imkanı tanımaktayız ve bu alanda İslam ekonomisi ve finansı alanında üniversitemizde aynı zamanda lisansüstü doktora programları da bulunmaktadır. Bizim öğrencilerimiz sadece bizim ülkemizde değil, Orta Asya coğrafyasından, Afrika'dan, Balkanlardan gelen öğrencilerimiz de var. Onun için bizim üniversitemiz küresel düzeyde bilgi edinme, bilgi paylaşma merkezlerinden birisidir. Bizim departmanımızda hem Orta Doğu bölgesinden gelen hocalarımız var, hem de Batı'da gelen hocalarımız var. Uzak Doğu'da, Malezya'da gelen hocalarımız var. Onun için de bizim akademik kadromuz oldukça gelişmiştir. Ve şunu vurgulayarak sizi bilgilendirmek istiyoruz. Bizim bölümümüzde mezun olan hem Batı dünyasındaki bugünkü cari ekonomiyi bütün yönleriyle bilmektedir. Buna ilaveten geleceğin ekonomisi olan ortaklık ekonomisi, yani İslam ekonomisi hakkında da donanımlı bilgi sahibi gençler olmaktadır. Bu şu anda bu sene son sınıfını bitirecek öğrencilerimiz mezun olacaklardır. Biraz önce de işaret ettiğim gibi iş bulma konusunda oldukça şanslı olduklarını kendilerine burada açıkça ifade etmek istiyorum. Ve üniversitemizi tercih ederseniz inşallah buluşuruz. Beraberce çalışmalarımızı devam ettiririz. Bizim üniversitemiz oldukça özgür bir ortamda bir üniversitedir. Burada öğrencilerin çeşitli kulüpleri vardır. Farklı etkinlikler vardır. Aktif bir sosyal etkinliği olan bir üniversitedir. Geleceğimizin saygıdeğer öğrencileri, üniversitemiz en güzel bir kampüste sizi bekliyor. Üniversitemizi tercih ederseniz sizinle birlikte ekonomik konusunda, hem Batı ekonomisi konusunda hem İslam ekonomisi konusunda bilgimizi paylaşacağız. Sizin gelecek yöneticiler olarak, ilim adamları olarak, devlet adamları olarak birlikte bilgilendireceğiz ve size bright, yani aydınlık bir gelecek hazırlamaya çalışacağız. Sizi bekliyoruz. Selam ve saygılarımızı arz ediyoruz.